Bu gece sizin geceniz, bugün sizin gününüz. İnanın bana, bugünü gördünüz ya, Allah'ın sevdiği kullarındansınız. Gök kubbeleri sizin için açıldı. Cebrail aleyhisselam sizin için iniyor. Bölük bölük melekler sizin için iniyor. Güzeller güzeli Allah'ım yanınızda. Açın gönlünüzü ona. Açın yüreğinizin kapısını ona. Sevinç damlalarını dökün ilahi kapısına. Daha yüce böyle bir gece var mı? Günlerin efendisidir Kadir gecesi. Güzeller güzelinin ihsanıdır sizle, hediyesidir sizlere. Bugün akan sular cennettendir. İçin bedeninize şifa olsun. Dökünün, bedeniniz cennet koksun. Esen rüzgar cennetten, derinden nefes alın, yüreğiniz yönelsin sonsuzluğa. Kadir geceniz mübarek olsun. Gönlünüz ilahi güllerle dolsun. Rabbim cennetinize vesile eylesin.